Allah razı olsun abi. Cümlemiz. Mehmet abi sen evli değilsin değil mi abi? Evlenmeyi düşünüyor musun? He? <laughs> Ama ben sana sonra bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sana asılanlar var. Sana asılanlar var.
Reşo şunu alsana bir. Video çekiyor.
Video mu çekiyor?
Hı. Şöyle bir. Ay.
Şu anda çekiyor değil mi?
Video şu anı çekiyor. Hı.
Evet. İlk önce ben konuşayım. Merhaba. Nasılsınız efendim? İyisiniz. Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Devam ediyoruz. İsminizi öğrenebilirim.
Onur.
Onur abi nasılsın?
Valla 10 numara. Sayende.
Atımız nasıl? Teşekkür ediyorum. Bu şekilde.
Öbür türlü öbür yan çevir yan yan.
Yan mı çevir? Melody. Nasılsın dostum? Melody. Kalando sağa sola doğru gel. Evet.
Reşo dikkat et.
Relax. Oha.
Sen dur bence öyle şey.
Reşo nasılsın?
Teşekkür ediyorum Mehmet abi. Sen nasılsın? Valla şehzadeyle bütün olmuşsunuz abi.
Atımızla Şehzade bütün olsun.
Evet.
Hey.
Yürü.
Oo.
Videoyu mu aldın?
Hey.
Evet, video alıyorum.
Arkalara doğru gitsene biraz. Mümkünse. Gidelim bakalım. <laughs>
El sallayabilirsiniz. Hep birlikte el sallayın. Evet.
Safari.
Safari.
Yavaş.
Ya ben telefonum hiç susmuyor. Lan! Teneke. At mira.
Bana şey yaptı ya, depar attı, gördünüz mü?
Nasıl?
Onlar evet. İyi.
Bak bu anı ölümsüzleştirir misin?
Evet. Alo.
Bir de bunu Reşo'yu çeksin bence.
Söyle.
<laughs> Şu haliyle.
Ne yapayım, safarideyim zaten. He. Valla personel safarisi. Sen beni ara indiğinde olur mu?
Gayet
Yarım saat sonra arasana beni.
Reşo konuşmaya başladı.
Çek, çek.
bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyi.
Safarideyim, elimde at var işte.
Yok da.
Tamam.
At da güzel.
Ha, beni ara ama yarım saat sonra. Şşş. Hadi görüşürüz.
Her şey güzel.
Reşat buna ne oldu?
Özlem gelsene ya.
Bir şey olmadı. Dur şimdi ben çekeceğim ya. Rahat ol. Oho.
Oo.
Oo.
Şurada duralım bir ya.
Duralım, dur ileride durma yeri var.
Tamam.
Karlı el salla hele, seni görelim orada. Bunu şeye atacak, YouTube'ya mı atacak?
Oo.
Nereye atacaktık?
Hey. Şey o.
YouTube'a atacak.
Hey.
Bunu web sitesine koyacağız. <laughs>
Evet. Heyle ho. Şehzade. At bira. <laughs>
Admira'ya bir şeyler oluyor ama.
Ya at bira rahattır ya. Rahat ol lan at bira. Şöyle hep birlikte çekelim. Ben şimdi kendimi biraz... Lan! Şşt. Sen geri bas.
Dur dur. Ani fren sıktı.
Aslı da bağırıyor.
Evet. Şu anda hepinizi alıyorum.
Aslında üzüm mü koparsaydık, ne yapsak? Kalandı yavaş kalandı. Evet, burası Country Ranch Atlı Spor Kulübü.
Sen kendini çekme onu sen sar.
Patronlarımız ve müşterilerimizle safariye çıkıyoruz.
Biri Reşat.
Evet. Mehmet abi el salla. Tam çekiyorum. Seni görüyorum buradan abi. Karlı el salla. Evet. Evet, evet. Hep birlikte el sallasanız daha güzel görünüyor ha. Evet, işte bu. Oh my god. Bu ağaç neredeydi? <laughs>
Yine ben öne geçtim ama hayırlısı. Şuradan gitti lan. Gözüme girdi.
Kalandı. Çekiyorum. <laughs> Yani at bile biliyor benim ters bindiğimi. Bak hemen duruyor. Normalde böyle durmaz ha.
Oo.
<laughs> Şimdi bu telefon kimin? Senin.
Dedim mi hayatım?
Break time. Mola.
Yakıştı Onur Ata. Hep bir onurum be. Buralar hep tuttuk Onur.
Hala
Buralarda ip at. Aa, ha, inmiyoruz dereye. Dereye. Değil mi Reşat, inmiyoruz.
İneceğiz. Şimdi burada bir mola verelim de.
Tamam.
İneceğiz abi.
Duralım mı?
Aha, burada duralım. Çekin çekin buraya kadar gelsinler de.
Hayır. Hayır. Ya. Charlie.
Hayır.
Hey.
Ha.
Ot yiyor.
Yesin mi?
Tamam yesin yesin.
Ah.
Reşat su yanında mı?
Su Mehmet abiye vermiştim. Suyu da ver.
Su düştü herhalde.
Beni atmaz değil mi? Yok yok. Ot yesin.
Kalandor çekil.
Ah, aklı gelecek şimdi.
Yok bir şey yapmaz o.
Sen kamerayı mı çekiyorsun yoksa fotoğraf mı çekiyorsun?
Kalandor ne yap?
Video çek.
Allah'ını söylesenize baştan.
El sallayın diyorum ya 2 saattir. <laughs> Evet, burası mola yeri.
Mola.
<laughs> Ehlen ve sehlen.
Vay vay vay.
Admira.
Şimdi bu tam 6 dakika, 6,5, 7 dakika olmuş. 10 dakikadan sonrasını almıyor değil mi bu?
Yok, fotoğraf çekelim biraz.
Hayır.
O eğitim açacak ya, o çok yapmaz.
Bir şey yapmaz, korkma.
O okulda yeni mezun oldu çünkü.
Bak.
O daha ders.
Elini şuradan.
Tamam.
Ama sen buruna dibime girme.
Bu nereye?
Lan kara kız.
O illaki zorluk çıkaracak.
Ha. Bir de bu tarafa. Hadi. Hadi.
Gel biz de dönelim.
Çekmene gerek yok.
<laughs>
Vay Onur'a bak.
Aa, Kylie ile bizi yan yana alabilirsen.
Manevraları iyidir ya. Yürü. Yalnız. Yürü.
Benim geri vitesim var.
Benimkinin geri sesi yok Kylie.
Seninki şaha kalkma vitesi var. Onun için geri vites yapmayalım.
Birbirlerine zarar vermesinler.
Admira.
<laughs> Bak geri vites. Düğmesi o da. <laughs>
Dön. Dön.
Gidiyorum. Ya işte şeytan seninki de öyle hareket yaparsa direkt atar yani.
Tamam çek. Benimki mi?
Şeytan uğraşma benimle de.
Besliyoruz şu an. Reşat şunu vereyim mi? Benzin.
Direkt buna da aynı hareketler yapın.
Rahat bırakıyorum yani.
Hep öyle.
Buradan gidemiyor muyuz?
Yok. Oralar çok tehlikeli. Siz olmaz.
Kafamı sıktım galiba.
Rahat bırakabilirsin.
Şunun şeyini ayarlayalım mı ayağını?
Dur ben ayarlayacağım şimdi.
Koltuktan ben de alabilir miyim?
Saniye.
Koklama kızıma.
Buyurun.
Sağ olasın.
Gidelim. Şimdi.